Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün özellikle ev hanımlarına ve mutfakta vakit geçirmeyi seven, yemek pişirmek böyle elinden gelen maharetli beyefendilere çok güzel bir dua örneği sunacağım. Evet evet, ne zaman mutfağa girseniz yemek yapmak, çorba pişirmek, pilav, makarna gibi veya karnınız acıkmasın yemeklere girmeyeyim, herhangi bir yemeği hazırlarken efendim o yemeği okuyacağınız ve berekete vesile olacak o kadar güzel dualar öğreteceğim ki size bu videomuzda. Bir daha yemek yaparken asla bu duaları okumadan edemeyeceksiniz arkadaşlar. Neden? Çünkü çok çok büyük faydaları var. Hem yemeğin lezzetli olması için, hem yiyenlere şifa olması için, hem de o yemeğin piştiği mutfağın, o yemeğin piştiği hanenin bereketle dolması için. Şu mübarek günlerde özellikle dua kapılarının açık olduğu şu günlerde kardeşlerimize bu güzel duaları paylaşmanın faydalı olacağı düşüncesindeyim. Değerli kardeşler, hemen dualara geçmeden sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve değerli kardeşlerim, yorumları da şöyle Rabbimizin esmalarından Ya Kuddus esmasını yazmayı unutmayalım. Ya Kuddus esması çok muazzam esmalardan birisidir. İlerleyen dakikalarda ondan da ayrıca bahsedeceğim, bir parantez açacağım. Şimdilik yorumlara birer tane Ya Kuddus, Ya Allah yazın inşallah. Yorumlarda gördüğünüz Ya Kuddus'lardan, yorumlardan bir tanesine de amin yazıp öyle geçin değerli kardeşlerim. Şimdi dedik ki bu duaları yemekleri okursak yemekler lezzetli olur. Yiyenlere şifa olur. Yemeklerin piştiği haneye de bereket olur inşallah. Peki, peki, peki lezzetli yemek yapmayı kim sevmez? Herkes sever. Kim istemez? Herkes ister, değil mi? Bazı insanların özellikle el lezzeti dediğimiz çok güzel bir olay var. Bazı insanlarda muazzam bir yetenek var. Peki lezzetli yemek için gerçekten şifa olur mu yemekler? Şifa olması için nasıl dualar okuyabiliriz? Esmalardan, tesbihlerden, zikirlerden neler var? Bunları merak ediyorsunuz. Hepinizin merakını giderecek bir sohbet olsun istedim bu değerli kardeşler. Mesela Hazreti Alkame radıyallahu anh Ayşe annemize bir gün sordu. Dedi ki ey müminlerin annesi diyor. Ayşe annemize soruyor Hazreti Alkame. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, ibadetleri nasıldı? Yani neler yapardı Resulullah aleyhissalatü vesselam? Mesela bazı günlere özel böyle peygamberimizin amelleri, ibadetleri var mıydı diye sordu. Ayşe annemiz ne dedi biliyor musunuz? Edvamuha ve in kalle. Hadisi şerifine işareten hayır dedi. Onun ameli devamlıydı. O ne yaparsa yapsın, az da olsa çok da olsa Güzel olan şeylerin devamlı olmasını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arzu ederdi. Zaten bunu da e, sahabelerle beraber bize ulaştırıyor. Peki değerli kardeşler, Resulullah Aleyhisselam'ın zaten güç yetirdiği şeye bizim, sizin hangimiz güç yetirebiliriz? He? Ama az da olsa ve dualardan devamlı surette okuyabileceğimiz e, dua ve zikirleri söylersem siz de onları herhalde okuyabilirsiniz. Mesela yemekler okunabilecek üç tane dua biliyorum. Onları sizlere paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi Ettehiyyatü duası, bir tanesi İhlas suresi, bir tanesi de Kevser suresi. Üç tane dua. Kevser suresi, İhlas suresi ve Ettehiyyatü duası. Bunların her birinin arkadaşlar ayrı ayrı fazilet ve sevapları var. Mesela İhlas suresi ile alakalı e, kitaplar bize der ki İhlas suresini bir insan şu mübarek günlerde mesela elli defa İhlas suresi okusa Allahu Teala onun elli yıllık günahını affediyor. Böyle sevabı var. Üç tane İhlas suresi okusa bir insan Kur'an-ı Kerim'i diyor baştan sona hatmetmiş gibi Allahu Teala ona sevap veriyor. Arkadaşlar dolayısıyla çorba pişirirken, yemek yaparken İhlas suresini okursanız o yemekten yiyenlere Allahu Teala hidayet verir bir. Allah Teala onların ibadet ve amellerine ihlas verir iki. Muazzam güzellik. Yiyenlere Allah Teala hidayet verir. Yiyenlere Allah Teala ihlas ve samimiyet ihsan eder. Yani öyle olunca da bu vatandaş, yani o yemeği yiyenler yaptığı her amelinden tat almaya, lezzet almaya başlar değerli kardeşlerim. Bir diğer duamız, yemeklere okunabilecek bir dua, Kevser suresi. Onun da şimdi size birazdan faziletlerini anlatacağım ve Ettehiyyatü duası var ki muazzam bir şey. Bak çok dikkat edin buraya. Lütfen bu anlattıklarımı iyi dinleyin. Kardeşlerim, Kevser suresi. İnna a'tayna kel kevser suresini çorba, yemek, pilav, işte neyse o yaptığınız yaparken, yemek hazırlarken o yemeği okumak yemeğin lezzetli olmasını sağlar arkadaşlar. Yediğiniz yemeği yiyenler hmm, bu çok güzel olmuş bu yemek, acık daha koysana <laughs> demeye başlar yani. Hepsi bu kadar mıydı, birazcık daha var mı demeye başlarlar değerli kardeşler. Demek ki Kevser suresini okumayı da ihmal etmeyeceğiz. Ha, bunların adedi var mı? Hayır efendim, adedi yok. Bir tane, iki tane, üç tane, kaç tane okuyabilirsen ya. Problem yok. Bir de değerli kardeşler Ettehiyyatü duası var ki o çok çok güzel.
Ettehiyyatü duası kardeşlerim yemeğin ve o yemeğin piştiği hanenin bereketli olmasına vesile olur. Bakınız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç'ta Rabbimizle buluşması esnasında aralarında geçen diyalogtu. Bunu ben daha önce bir başka sohbet vesilesiyle sizlere anlatmıştım. Belki de birden fazla yerde mevzusu geçmiş olabilir. Değerli kardeşler, bu ettehiyyatü'yü de yemek okurken okursanız yemeğin içine doğru, yani çok da yaklaşmadan böyle tencereye, bitirdikten sonra da bir tıf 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 falan yapmıyorsunuz. Hu demeniz yeterli olur. Uzaktan şöyle okusan bile çorbayı böyle karıştırırken, bir de o çorbayı da böyle sağdan sola, hani içerisine böyle daireler çizerek karıştırıyorsun. Soldan sağa değil de sağdan sola doğru karıştırmak da ayrıca berekete vesile olacaktır değerli kardeşlerim. Peki bu yemeklerin içerisine okuyun dediğimiz dualarda ne var? Gelin bir de bunlara bakalım inşallah. Sohbetimizi öyle toparlayalım. İhlas Suresi mahreçlere ve tecvid kurallarına uygun bir şekilde nasıl okuruz? Yanlışsız, hatasız okumak adına. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahu lazim. Bu İhlas Suresi arkadaşlar. Besmele ile okuruz. Ondan sonra Kevser Suresi yine Kur'an ayeti olduğu için onu da besmele ile okuruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Bu da Kevser Suresi dostlar. Bir de Ettehiyyatü duası var. Onu da okurken Allahu Ekber diyerek okuruz. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Bu da Ettehiyyatü duasıdır değerli kardeşlerim. Bu üç duayı da mutfakta yemeklerimizi hazırlarken okumayı ihmal etmezsek e, karşılaşacağımız güzellikler gerçekten çok muazzam ve harika derecede. Allah Teala Celle Celaluhu evlerinize, yuvalarınıza huzur, bereket versin. Sofralarınıza, mutfaklarınıza afiyetler, bereketler ihsan eylesin İnşallah. Anlattıklarımı faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir soru daha soracağım. Siz de yemek yaparken dua okur musunuz? Veya sizin yemeğe okuduğunuz dualar varsa onları da yorum kısmına yazın. İnşallah bilmeyen kardeşlerim istifade etsinler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.